Sabır ver Tanrım, bu çileli kuluna sabır ver Tanrım,
Şerefe. Yeter artık. Adam huylanacak.
bu çileli kuluna ölüm kurtuluş olsa can veririm yoluna.
Huylanırsa huylansın. Beni siz mahvettiniz. Sen evlenmezsen Ökkeş evlenir ha?
Ölüm kurtuluş olsa can veririm yoluna. Çile dünyası,
Niye evlenmedin be?
dert dünyası,
Bana kastın mı vardı keltoş? Hı?
çile dünyası, dert dünyası,
Ya ne istiyor bu Raşit benden?
Takma kafana be Ökkeş.
çekemiyorum.
Dokunma.
Yetti be! Yetti! Ulan ben kime dokunacağım? Dokunma hamileyim, dokunma hamileyim! Ulan boş günün yok! Hep hamilesin! Sen dünyaya hamile kalmak için mi geldin ha? Mahallenin kedilerini geçtin be! Almazsan hapı, yutarsın hapı! Ama hapı yutan sen değilsin! Benim, ben, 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 ben! Benim ulan! Ben!
Fazla kabarık olmasın.
Enişte.
Ne var uğursuz söyle.
Şey...
Doğuruyor mu?
Konuşsana lan.
Hı hı, evet.
Ne oldu?
Üçüncü kere anne oluyorum.
Vah Raşit, vah!
Fırçayla tarak burada. Kendi saçını kendin şey ettiriver.
İyi misin?
Doktor çağıralım mı?
Neye hayret ediyorum biliyor musun? Ben beklemekten yoruldum, karı doğurmaktan yorulmadı.
Raşit kızma ama sen bu gidişle dörtlersin.
Enişteme yakışır.
Bu gelen hangisiydi?
Orhan abimiz teşrif ettiler.
Hadi enişte be! Ölmeden şu ceylanı da bir göreyim. <laughs>
Eczacı Hanım.
Oo, hoş geldiniz Raşit Bey.
İbrahim'e 3 numara, Emrah'a 2, Orhan'a 1.
Orhan doğdu mu?
Evet, doğdu.
Eh, sıra küçük Ceylan'da.
Aman Eczacı Hanım, ağzından yel alsın. Bana kastın mı var? Hadi. İbrahim, Emrah, Orhan, hepinizi, üçünüzü de seviyorum. İnanın. Ama nasıl söylesem, hayat o kadar zor ki. Keşke imkanım olsaydı da 3 değil, 13 çocuğum, yok 13 uğursuz, 14 çocuğum olsaydı. Şimdi gelelim kış listesine. Şimdi kış ya. Evet. Acaba şimdi İbrahim'e ayakkabı, Emrah'a palto, Orhan'a kazak. Şimdi İbrahim'in kazağı Orhan'a olsa, Emrah'ın ayakkabısı İbrahim'e olmaz. Benim paltoyu İbrahim'e kısaltsak, arta kalanı Orhan'a pantolon olur. Ayakkabımı ikiye böleriz. Sağ tek Emrah, sol, sağ tek İbrahim, sol. Ah, ah anama. Şimdi acı. Hayır. Acı. Şimdi. İbrahim'in pantolonunu keselim. Evet.
Yazık. Raşit'in gidişi iyi gidiş değil.
Ne Emine'ymiş senin kız be!
Anasına çekti.
Ha?
Ben de bir iki defa girdim çıktım.
Nereye?
Akıl hastanesine.
Ha.
Sonu hiç iyi değil.
Hı.
Kış da geliyor şimdi ha. Of anam of.